Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel, e, yapımı da kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, beğeneceğinizi umuyorum. Ee, modeli anlatırken üç buçuk numara şiş kullanacağım ben arkadaşlar. İpim de Nako Pırlanta. Siz de elinizin ayarına göre, ipinize göre şişinizi artık tercih edebilirsiniz. E, modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben size modeli iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek üzerinden anlatmaya çalışacağım. İlmeklerimi başladım. Bir diş haroşa ördüm. Ön yüzden modeli hazır, e, örmeye hazır hale getirdim. Sizler de ona göre e, hazırlığınızı, yani altta lastik mi haroşa mı ne uygulayacaksınız ona göre hazırlığınızı yapabilirsiniz. Modelin e, anlatımına geçmeden önce e, hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız başlayalım örmeye. Şimdi arkadaşlar örgümüzün ön yüzünde ve ilk sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki ilmeğimi hemen kenar ilmeğimden sonraki iki ilmeğimi yönlerini şöyle çevirerek sola doğru kesiyorum. İkisini birlikte örerek kesiyorum. Bir tane doluyorum. Şu iki ilmeği de sağa doğru kesiyorum. Buraya kadar modeli bir kez örmüş olduk. Şimdi tekrar iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Bir tane doluyorum. Yanındaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir kez daha kurmuş olduk modeli. Tekrar iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Tekrar iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve kenar ilmeğimi örerek sıramı, ilk sıramı tamamlamış oluyorum. İkinci sırada arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen yanında bir tane tersim var. Onu örüyorum. Dolamış olduğum ilmekten, buradaki olay şu, dolamış olduğum ilmekten üç ilmek çıkaracağım. Bir kere ördüm. Dolamış olduğum ilmeği doladım ipimi, bir kez daha ördüm. Yani doladığım ilmekten üç ilmek çıkardım. Arada iki tane tersi örüyorum. Yine dolamış olduğum ilmeğe geldim. Bir tane örüyorum. Bir kere doluyorum şişime ipi. Bir daha örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum doladığım ilmekten. Arada iki tane tersi örüyorum. İki tane ters var arada. Dolamış olduğum ilmeğe geldim. Bir kere örüyorum. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha örüyorum. üç ilmek çıkarmış oldum.
Arada iki tane ters var. Onları örüyorum. Tekrar dolamış olduğum ilmeğe geldim. Bir kere örüyorum. Doluyorum. Şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Ve bir ters örüp kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. İkinci sırayı arka yüzü bu şekilde tamamladık. Şimdi ön yüzdeyiz. Üçüncü sıradayız. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Bakın şurada e, bir önceki sırada dolamış olduğumuz ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. Onun ortada kalan ilmeğine geldiğimde ipimi bana doğru alıp onu örmeden şişime takıyorum. Tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. Yine bakın dolamış olduğum bir önceki sırada dolamış olduğum ilmekten üç ilmek çıkarmıştım. Onun e, ikinci ilmeğini örmeden sağ şişime alıyorum. Aradaki ilmekleri düz örüyorum. Bakın yine bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmeklerden ikinci olan ilmeği örmeden ters örer gibi örmeden şişime alıyorum. Diğerlerini düz örüyorum. İpi bana doğru alıyorum. Yine bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmenin ikincisini ters örer gibi sağ şişime alıyorum. Örmeden diğerlerini düz örüyorum. Yani buradaki olay arkadaşlar, şunu kısaca şöyle söyleyeyim daha anlaşılır olsun. Bu sırada bütün ilmeklerimiz düz. Üçüncü sırada bütün ilmeklerimiz düz. Sadece bir tane ilmeği örmeden alıyoruz şişimize. Diğer ilmeklerin hepsini düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekte bir önceki sırada bir önceki sırada bir ilmekten doladığımız bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. O üç, çıkardığımız üç ilmenin ikinci ilmeğini örmüyoruz. Örmeden alıyoruz. Olay bu. Şimdi arka yüzdeyiz. Şimdi arka sırada dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Şimdi bakın burada bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek vardı. Onunla yanındaki ilmeği birlikte örüyorum. Aradaki ilmeklerimi ta ki ikinci defa örmeden aldığım ilmek ve yanındaki ilmeğe gelene kadar üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Yine bakın örmeden aldığım ilmek var. Onunla yanındaki ilmeği birlikte örüyorum. Yine üç tane ters örüyorum. Arada.
Yine örmeden aldığım ilmekle yanındaki ilmeği beraber örüyorum. Yine arada üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Örmeden aldığım bir önceki sırada örmeden aldığım ilmekle yanındaki hemen yanındakini birlikte örüyorum. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı arka sırayı da tamamlamış oluyorum. Evet, dört sıranın sonunda modeli tamamlamış olduk. E, model hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tekrardan kurmak istediğiniz zaman aynı şekilde ilk sırada yaptığımız gibi işte sağa sola kesmelerle, artırmalarla dört sırada bir modeli tekrar tekrar e, uygulayabilirsiniz. Da ben büyük bir parçada da örmüştüm, bakın onu da size göstereyim. Orada daha da e, anlaşılır olacaktır model. Bakın çok güzel bir model. Baharlık örgülerinizde, yazlık bluzlar, baharlık bluzlar falan birçok yerde böyle kullanabileceğiniz bir model oldu. Şahane. Arkadan görüntüsü de modelin bu şekilde. Ön yüzden böyle görüntüsü. Bakın çok güzel oldu. Yazlık örgülerinize falan çok yakışacağını düşünüyorum. Çok güzel olacaktır. Umarım faydalı, anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da birlikte ördüğümüz modelimiz, beraber ördüğümüz. Dediğim gibi dört sırada bir model kendini yeniliyor. dört sıra çok basit, uygulaması çok kolay bir model oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.